Ay canım kızım ne yapıyorsun? Bakalım seni ısırırım. ha. Gel şöyle sarılsana. Oh, oh, ah canım.
Ah, anne.
Efendim canım.
Ayranlı cips istiyorum.
Ayranlı cips mi?
Ah!
Senin canın ayranlı cips mi çekti?
Evet.
Getiririm tamam. Oo, tamam getiriyorum bekle.
Ay tövbe yarabbim. Ne oldu bu kanına kanına.
Ya çocuğum ne yapıyorsun? Ya gülme. Ne yapıyorsun? Önüne baksana çocuğun.
Tır gibi çarptın anne ya.
Ya çocuk kaşınıyorsun.
Ne? Ne?
Sen bana tır mı dedin?
Tamam vurma. Ya bir şey şaka yaptım.
İnceciyim ya. Şuradan gibiyim.
<laughs> Çok eğleniyorum.
Sana bak duvar gibisin.
Ay çok açım ya.
Git mutfağa bak be.
Açım, açım.
Aa, ben mi getireyim sana yemeğini? Öküz gibisin zaten. Oy canım kızım bak getirdim ya. Hadi gel bebeğim gel masaya koyayım da orada ye gel.
Tamam anneciğim.
Oh afiyet olsun.
Annem de beni seviyor, abim hep kızıyor ya. <laughs> En şanslı benim.
Ay benim tatlış kızım.
Efendim anneanne.
Torunum. Ne yapıyorsun?
Hmm.
Cips mi yiyorsun? O içtiğinde süt mü ayran mı?
Ayran.
Hmm, neyse en azından biri sağlıklı. <laughs> Annen nerede göremedim. Bilmiyor musun? O zaman ben bir gidip bakayım.
Hı hı.
İyi hadi gittim tatlım.
Karnım acıktı ama kimse yemek vermiyor ya. Annem zaten yemek de yapmıyor. Annem yemek de yapmıyor zaten.
Ne? Sen ne dedin? Sen ne dedin sen?
Şaka anne şaka yaptım vallahi şaka yaptım.
Şaka mı yaptın?
Şaka şaka.
Odada tek başına konuşurken şaka mı yaptın?
Şaka şaka.
Ben yokken bana şaka mı yaptın?
Anne şaka yaptım. Ay şaka yaptım şaka.
Ben daha burada bile değilim ya. Allah Allah. Git kendi kendi yemeğini yap. Öğren.
Açım.
Git yap.
Açım.
Ben yemek yapmıyormuşum ya. Git kendine yemek yap o zaman.
<laughs>
Terlik de sende kalmasın dalayım.
Açım ya.
Oy benim canım kızım hala yiyip bitiremedin mi ya? Geç oldu yarın okul var hadi bitir de yat. Ne zaman bitireceksin tatlım? Dur yana geleyim. Ha? Bak bak bir de video açmış video izliyor. Hadi bitir kız hadi bitir kız hadi git kız. Aa.
Ah çocuğum ne yapıyorsun orada?
Onlara bakıyorum.
Niye?
Niye?
Ne oldu evladım niye gülüyorsun?
Sinirden gülüyorum.
Sinirden mi?
Evet.
Niye?
Annem beni sevmiyor.
Anne seni sevmiyor mu?
Sevmiyor. Yemek de yapmıyor. <laughs>
Çocuğum annen seni sevmez mi? Sen onun ilk göz ağrısın.
E, yemek yapmıyor.
Yemek mi yapmıyor?
Bak Hiranur'u nasıl seviyor.
Yemek vardı dolapta çocuğum. Ben gördüm bugün patates yemeği yapmış tavuklu mavuklu. Tam sen istediğin gibi.
Ama ısıtmadı.
Isıtmadı mı?
Git kendin yap dedi. Bana kızdı, bağırdı, terlikle vurdu. Yani
Anne yapmaz öyle bir şey çocuğum.
ya yaptı ya.
Ben gidip soracağım.
Git sor.
Tamam. Zeynep.
Efendim.
Ne yapıyorsun canım?
Başını bekliyorum. Neyse de gitsek artık diye.
Hiranur hadi geç oldu saat yarın okul var. Kalk.
Ah.
Ay Enes'i gördüm de şurada diyor kendimi sevmiyor.
Aa.
Ben de ah dedim.
Aa.
Ne oldu?
He?
Ne oldu sevmiyor musun?
Ne alakası var o da çocuğum?
E yani demek yanlış anladı. Neyse arada olur böyle şeyler.
Bence
Hadi Hiranur hadi kalk kalk yarın okul var hadi.
Hadi çocuğum ya gıdıklayacağım seni şimdi ha.
Bak. Hey Zeynep neyse sen Enes'e bak bakayım yemek istiyor çocuk. Bir ısıt da yesin.
Kendi olsun yesin ya.
Ya ısıt ne olacak?
Ya koca eşek kadar spa oldu benim boyumu geçmiş. Hala yemek istiyor ya.
Gerçi sen de haklısın. Kocaman çocuk oldu ısıtsın yesin yani değil mi?
Ha, eli ayağım yok tövbe estağfurullah.
Ay Allah korusun. Ama işte sen öyle deyince yanlış anlıyor.
Ne demem gerekiyormuş?
Ay, canım oğlum git ısıt kendin ye diyeceksin.
Bana yemek yapmıyor demiş.
Ay sen ona mı sinirlendin?
E zaten.
Ya yemek yaptım ben gördüm mutfakta var.
E var işte. Bir de inkar etmiyorlar böyle çıldırıyorum ya.
Haklısın. Ona ben de çıldırıyorum.
Evet.
Neyse ben gideyim diyeyim kendi ısıtsın yesin. Hadi sen de onu yatır artık.
Yani.
Hadi geç oldu saat.
Çocuğu ya.
Hadi. Enes.
Hı.
Duydun mu çocuğum?
Duydum.
Ee?
Yalan söylüyor.
Bak ya insan annesine yalan söylüyor der mi?
<laughs> Söylüyor ama ne yapayım?
Oy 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 kıyamam. Neyse hadi ben sana ısıtayım bugünlük sonra kendin ısıt.
Ne?
Ben ona şaka yapmıştım.
Yalan
Bak görüyor musun?
Terlik.
Gördün mü ananı?
Çocuk sen de akıllanmaz bir
Terlik de geldi.
Bak.
şeysin ya.
Bakıyorsun dedim.
Ya beni çıldırtacak ya. Divanın yalan söylüyor ya. ya.
Yalan söylüyormuş.
Ne güzel bu
Bak çocuğum. Görüyor musun? Anneleri her zaman haklıdır. Yalan söylemezler.
E, anne mi haklı?
Ne dedim sana?
Evet.
Hayır ben haklıyım.
Ya ben sana ne dedim?
Niye?
Dedim ki orada dedim yemek yapmıyor demişsin dedim.
Hiranur.
Şakaydı.
Şakaydı diyor. Ben buradayım. O orada kendi kendine bana diyor ki yemek yapmıyorsun diyor. Dedim yanına gittim şaka yaptım diyor.
Sen şaka yaptın.
Sen yalan söylüyorsun şu an.
Yalancı dedi bir de. Bak
O sen de yalan söylüyorsun.
ne yaptığını gördün mü?
Hiranur, Hiranur git masada ye çocuğum. Yürü. Gezerek gelmez. Hadi tatlım. Heh. Ay neyse ben bu işin içinden çıkamayacağım. Siz anaoğul halledin.
Hı.
Yürü git yemeğini ısıt ye.
Bak görüyorum bana diyor kava davranıyor.
Anne.
Efendim.
Uyumadan önce oyuncağımla oynayacağım.
Ya çocuğum geç oldu ama ya.
Hayır.
Of tamam oyna hadi. Aa fırladı.
Bak.
Çok tatlı. Sen de çok tatlısın. Ay çok güzel değil mi?
Evet. <laughs> Anne bana bunu iyi ki almışsın. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Gel. <laughs> Ay Allah. Hadi kızım gel gidip yatalım. Saat 11'e geliyor ya.
Anne ne 11 ya ben 3'te uyuyorum.
Ama kızım yarın okul var. Nasıl kalkacaksın?
Yakalarsan.
Ya bak buraya gel dedim. Yakaladım. Aa, daha kaçma. Ya kızım bak geç oldu. Hadi tamam gel. Ay çok güldük yeter.
Anne.
Hadi çık çık. Ya kızım hadi.
O zaman bir şartla.
Ay neymiş şartın?
Bunu yakıp oynayacağım.
İyi tamam hadi yakarız yürü.
İlk odaya kim giderse anne.
Ya çocuğum ben de var ya Allah'ım ya. Bunu takayım ya emin misin? Nasıl uyuyacaksın bunun şeyle?
Ya ben uyurum anne tak.
Ay tamam takıyorum sen yat. Gel şimdi.
Kesinlikle sen gittikten sonra yataktan kalkmayacağım.
Hayır kızım güzel güzel uyur. Bak sana ışık da açıyorum. Dur daha açamadım ama. Lan başlık yok. <laughs> Kızım bununla nasıl uyuyacaksın ya?
Ya uyurum.
Baksana. Ay uyu tamam ya.
Ah.
Uyu ya uyu ya. Tamam ya. Ama böyle üşürsün yorganın altına girseydin. Hadi kalk gel. Hoppala açtım ya da yat.
Uzay gibi.
Uzay gibi mi?
Ha.
<laughs> Tamam hadi gel. Uzan bakalım.
Yanıma gel.
Yanına mı geleyim? Allah'ım ya. Geldim. Allah düşeceğim.
Ay.
Ay.
Ay çocuğum hala telefona mı bakıyorsun ya?
Evet.
Gecenin 11 olmuş hadi yat artık.
Gecenin 11'i mi?
Evet.
<laughs> Ben 4'te uyuyorum normalde.
Dörtte mi uyuyorsun?
Evet.
Aferin sabah karşı uyu.
Anne tamam uyuyacağım dedim.
Demedin uyuyacağım diye bir tek dörtte uyuyorum dedin.
Ya uyuyacağım. Ya bir git şuradan.
Bir git be. Ay terliğim de yok.
<laughs> Şaka yaptım.
Ne?
Şaka şaka.
Bak yine şaka dedi. Bak bugün beni çıldırtacak. Hani yemek yapmıyor derken de şaka yaptın demiş. Bu da mı şaka? Bak bak hareketlere bak.
Bir sus be.
Sen yemin ederim şımardın ha.
Şımarmadım.
Şımardın ha.
<laughs> sus sus git artık.
Telefonu ver.
Ya yürü git.
Alıyorum ceza.
Bırak telefonumu.
O zaman ben de laptopunu alırım.
Hayır bırak. Anne.
Bu daha iyi. Uyu lan.
Ya yürü git sen şifresini biliyor. <laughs>
Ay bu balon da burada kaldı güzelim balon ya. Ay Zeynep ne oluyor? Gene bir sesler geliyor.
Yine beni çıldırttı bu çocuk.
Ne dedi?
Yok işte efendime söyleyeyim de şey uyu diyorum saat geç oldu gecenin 11 oldu diyorum. Bana diyor ki ben normalde 4'te uyuyorum anne diyor. Git başımdan dedi bana git başımdan dedi kulaklarını tıkadı.
Ay normalde işte okul olmadığı için böyle oluyor. Yarın okul var ama.
Yarın okul var işte o yüzden diyorum uyuyun diye. Yok ben 4'te uyuyorum anne git uyuyacağım anne.
Artık kendi bilir sabah kalkamazsa kendi görür. Yapacak bir şey yok.
Laptopunu aldım ceza vermiyorum ona laptop laptop.
Bence de verme.
Bak gecenin dördüne kadar bilgisayara bakıyor zaten. Bilgisayarı da alamıyorum.
Evet sen de haklısın. Hiranur uyudu mu?
Ha o yattı.
Ha, aferin akıllı kız. Gideyim bir bakayım ben ona ya. Bir öpeyim de geleyim.
Bir öp bari.
Hadi gittim. Oo, disko mu var burada? Hiranur? Hiranur yok. Bak annesini kandırmış gitmiş görüyor musun? Yatakta yok. Zeynep. Ay. Enes.
Hmm.
Hiranur gördün mü?
Yo.
Ya odasında uyuyor dedi annesi. Gittim yok.
Niye yok?
Ne bileyim ben nereye gitti ya?
Ben görmedim. Ben burada yatıyorum telefona bakıyorum.
Şimdi ay. Zeynep.
Efendim?
Hiranur yok yatağında.
Nasıl yok ya?
Ya gittim baktım yok.
Emin misin?
Eminim.
Emin misin?
Evet.
Ay nasıl yok? Ben onu yatırmıştım.
Bilmiyorum git bak.
Tuvalette falan mı acaba?
Bakmadım tuvalete falan.
Gel bakalım ya.
Hiranur.
Ay yatıyor ya.
Yatıyor mu?
Evet.
Allah Allah ben az önce geldim yoktu.
E, uyuyor.
Ay uyumuş neyse gel. Ses yapmayalım. Bana bir action yaşattı.
Gel uyusun. Bence sen yanlış gördün.
Yanlış görmedim ama neyse.
Aa geldi. Kızım. Gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne oldu kız ne saklıyorsun arkanda?
Bir şey yok.
Göster hadi.
Yok
Ya zaten gösterirsin hadi göster.
Yok.
Ya kız Ha, ver bakayım. <gasps> Kırk mı aldın? Evet. Aferin kız. İyi iş çıkarmışsın ha. Başarılı. Beğendim. Allah kızım ne yapıyorsun? Beni kaldır. <laughs> Kızım gel içeri gidelim. Oy canım benim. Oy.
Anne. 98 aldım. Anne. Anne.
Efendim kaç aldın bakayım?
98 aldım.
98 mi aldın?
Evet.
Hani 100 nerede?
E 98 işte A artı.
E tamam da 100 hani 2 puan nerede?
Ya yetmiyor. 98 yetiyor şu yüksek 2 puan kalmış.
Yetmiyor yetmiyor ya. Komşunun çocuğuna bak. 100 almış yine.
Yanur kaç aldı?
Boş ver onu.
Kaç aldı?
40 almış gayet başarılı.
E ona kızdın mı?
Yo. Ne? Hayırdır sen yine? Ha.
Kızlar, ne yapıyorsunuz bakayım?
Efendim. Palyaço boyuyoruz.
Palyaço mu?
Evet.
Oo, uğur böcekleri de var. Ne güzel sıra sıra dizilmişler.
Değil mi? Çok tatlı.
Evet. Bak bak bak. Palyaço çizmişler, boyuyorlar. Ne güzelmiş bu palyaço.
Ben ki.
Bakayım renkleri nasıl olacak?
Şimdi palyaçonun saçı renkli oluyor ya.
Evet.
Birazını sarı, sonra birazını farklı renk.
Aa, rengarenk bir saç.
Bu ne? Bu kız paylanço anne.
Tamam bebeğim kız palyaço.
Evet, kız palyaço.
Hadi yapın bakalım. Uğur böceklerim. Çok tatlısınız.
Ayakkabısı böyle olacak.
Oo, ayakkabılarını da güzel boyuyorsun Hiranur.
Ben de bir ara palyaço olmuştum ya, hatırlıyor musun?
Evet, Hiranur'un doğum gününde.
Don.
Hadi bakalım. Kim daha güzel renge boyuyor? Hiç de göremiyorum ya.
Bak saçına.
Aa, oo, buraya bir el geldi.
Aa!
Uğur böceklerinden biri gitti.
Nasıl gitti?
Bir el daha geliyor. Ay hepsi gidiyor. <laughs>
Aa!
Ay bu el Enes'inmiş. Enes ne yapıyorsun?
Canım çikolata çekti. İran'ın çalayım dedim.
Ha, Hiranur.
Ya abi bunlar adam ne yanlışlıkla dokunup üstümü boyadım ya.
Bak senin yüzünden çocuk üstünü boyamış ya.
Yuh ya hepsini aldım.
Nasıl becerdin?
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bıcık.
Al. Hop.
Ay bütün şeyi almış Hiranur.
Hop. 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 Hadi bay bay.
Zeynep sen de boya o, o arada da bitsin bari. Merak ediyorum nasıl olacak.
boyuyorum.
Hiranur. Ah Hiranur. Gitmiş.
Ana, komple
Ah, ana komple almış.
Aldı ya.
Hiranur.
<laughs> Aa, ay çikolatalar perişan oldu. Bak Zeynep'in hiç umurunda mı? Resim yapıyor.
Zeynep ne yapıyor?
Zeynep palyaço çiziyor.
Al gözün doymadı mı?
Palyaço mu?
Al gözün doymadı mı? Al.
Yes. Durun. Masa hareket ediyor ya.
Çıldırdı hepsini verdi.
Bir alıyor.
Geri alıyor. <laughs> Hayır Onur ya. Yiyeceğim seni.
Hayır.
Neyse hadi resminizi yapmaya devam edin bari.
Bak.
Hadi bak.
Bir avuç çikolatayla nereye gidiyorsun?
Telefonla, telefonla şey
Bilmem ne yapayım? Canım sıkıldı.
Hayır Enes. Oo, Hiranur boyayı bitiriyor ablası.
E ben boyadım.
Masanın üstü boyanmış gene.
Hani ha, hep İlhanur boyamış.
Ben buradan görüyorum sen oradan göremiyor musun?
Bakmamıştım ki.
Buyurun.
Aferin benim kızıma. Ne güzel boyamış ya. Ne oldu?
Kız ne yapıyor ya?
Ya ne oluyor ya? Bak hareketlere bak. <laughs> Kız ne oluyor? Beni de güldürdü.
Dönüşüm geçiriyor galiba.
Zeynep. Kız cüce palyaçoya dönüştü.
Aa. Anne boyu da tam uyuyor ha. Ay kalk.
Ay kalktı. Bak yine her şey yamuluyor. Ay.
Aa, Merhaba.
Ay cüce palyaço.
Canım benim sen iyisin değil mi paylaş? Ay o ses neydi?
Zeynep masanın altından Zeynep masanın altından kaçsana Zeynep.
Onu yeni boyadık canım. Şey. Şey.
<laughs> Canım cüce palyaçom benim. Ne yapıyorsun? Hareketlere bak. Enes. Enes buraya gel koş.
Oradasın.
Enes.
Aa!
Geri çekti kaçamadı.
Ay ya anne şunu alsana başımdan.
Kız bu Enes niye gelmiyor?
Ne oldu?
Aa! Geliyor.
Görmüyor musun Enes? Evimize cüce palyaço geldi. Nereye gidiyor?
Laptopu almaya gidiyorum dedim.
Enes senin de laptopuna taktı bu ha.
Gelmiyor.
Alsın da kurtulsun bari.
Hayır hayır olmaz.
Demek ki aklı laptopta.
Hayır olmaz.
Ay koca laptopu almış bak ya.
Sen lan?
Kız palyaço.
Palyaço sen kimsin ya?
Sen niye bu oğlanın laptopuna taktın kafayı? Ha?
Oha.
Aa!
Ya bu bugün pek bir asabi ne oluyor buna?
Ne yapıyor?
Ne yap? <laughs> Ay, Canım benim ne yapıyorsun? Aa Hiranur kendini gördü.
Aa.
Bak oradan bu hale dönüştün.
İnanamıyorum.
Görüyor musun?
Aa! Ya bu da kondu sana. Sen niye benim üzerime atlıyorsun? Git şuna git. Abi ne geliyorsun?
Hoşuna gitti onu böyle görünce çok tatlı duruyor ya. <laughs> Çok tatlı ama çok fena.
Çok fena ben.
Vallahi. Kız cüce palyaço bıraksana kızımı.
Git artık ya.
Bana bak bana. Ya bir konuşsaydık ya.
Kız hiç dinlemiyor beni bu.
Beni de dinlemiyor ki.
Aa, şş, bir şey diyebilir miyim? Kız beni bir dinle. Sen nasıl böyle bir jokere dönüştün? Çirkin bir şey oldun. Ağzı bak ağza.
Çirkin mi? Çok tatlı.
Tipe bak. İyi, kocaman ağzı var iki metre.
Yakaladım seni.
<laughs> Bırak bırak kaçalım Zeynep onu bırak. Bırak. Bırak diyorum.
O beni tuttu. Dur. Kaçıyorum.
Kaç. Enes biz kaçıyoruz seni yakaladı Enes.
Aa.
Ay tu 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 dedi gene.
Ne dedi?
Tu tu tu.
O ne kız? Tutu tu. Aa, beni tutmayı unuttum. Benim canı yiyor.
Ay ya tu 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 yaptı kendini burada buldu gördün mü?
Tutu tu. Tutu tu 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 tu.
Güçleniyor cüce palyaço olunca biliyor musun?
Fark ettim fark ettim.
Yani.
Ekstra bir güç geliyor.
Cüce palyaço hareketlere bak.
Bak bak. Bak bak. Ne yapıyor?
Doğa.
Sen anca yatıyorsun seni beğenmedi o yüzden.
Ne güzel işte Allah Allah yürü git.
Palyaço. Ne yapıyorsun? Hayırdır? Kukla gibi bir şey bu ya.
Ana.
Aa, Ay kaç Zeynep kaç Enes.
Anne biz kaç.
Lan beni bekleyin.
Enes sen böyle yata yata. Bilmiyorum ne, ne olacak.
Kaçıyorum.
Aha Enes de kaçtı. Ne yapıyor palyaço?
Kayboluyor.
Gene bir şeyler oluyor buna. Ne yapıyorsun?
Kayboluyor.
Kayboldu. Ya kayboldu kayboldu. Nereye gitti ya?
Kayboladı. Kayboladı.
Ana.
Aa yok lan burada.
Evet.
Zeynep.
Anne. Aa.
Allah.
Aa.
Ee, e,
Merhaba canım benim. Ya. Gider misin? Abimi de tutsana. Ha, Ben kaçıyorum.
ne oluyor lan? Hareketlere bak.
Ay ne oluyor be? İstemsizce hareketler yapıyorum.
Aa, Hiranur.
Abi?
Düzeldin.
Evet.
Cüce palyaço olmuştun lan.
Hatırlıyorum. E ama şimdi Hı?
Hatırlıyor muydun? Ne oldu?
Gel bir evi arayalım mı?
Ne oldu ki? Bir şey mi oldu?
Bir, bir evi arayalım mı?
Sanki bir şeyler oldu ama.
Ya gel.
Tamam.
Neredesiniz? Ay, aşağıdalar mı?
Ya aa!
Aha.
Hiranur normale mi döndün?
Evet.
Zeynep aşağı gitti. Yürü gidelim aşağı bakalım ona yürüyün.
Hadi bakalım.
Hadi gitti o kaçtı bir daha gözükmedi.
Hiranur iyi ki cüce palyaçoktan çıktı ya.
Bence de o kurtuldu.
Anne.
Evet.
Şükür. Ha.
Ama benim hala silirim bende.
Uhu.
Oo, sihirli kız. Sihir yapmayı da çok sever.
Abi ışınlıyor mu bize?
Yürü hadi yürü. Enes kol çeksene ya.
Ha.
Hadi yürüyün bakalım.
Hadi yürü.
Yürüyün bakayım Zeynepciğim nerede? Ay ne oluyor ya? Ne oluyor? Aa!
Aa! Cüce palyaço büyümüş.
Ay. Ay.
Buna ne oluyor ya?
Ay şimdi de Zeynep sen mi palyaçoya dönüştün?
Zeynep kim?
Sen.
Sen.
Aa.
Ha, bir Hiranur, bir
Sen gel.
Ama beni, beni seçti lan.
Zeynep. Bak şimdi Zeynep kaçırıyor. Buraya gel Pikachu.
Helal be Hiranur kaç.
Ya Zeynep. <laughs> Bu palyaço kendi de aynıydı gene aynı. Ne oluyor ne oluyor? Hiranur ne yapıyorsun? Ya bir şey diyeceğim. Şimdi ikide bir bunlar değişiyorlar. Herhalde bir sonraki palyaço Enes olacak.
Hayır ya.
Bence bence bu resmi kaybetmemiz lazım.
Bence de.
Ha! O resmi kaybetmezsek sürekli palyaçoya dönüşeceksiniz. Bak vermiyor görüyor musun?
Tamam. Palyaço vermiyor.
Palyaço. Sana çikolata verelim de ver.
Hayır.
Onu kaybetmemiz lazım. Evet onu bir şekilde almamız lazım. Bırak şu topu. Top oynayacağına yardımcı ol.
Tamam ha. Ne?
Çikolata ver bir şey yap çağır.
Palyaço gel çikolata ye.
Kaybettim onu.
Gel çikolata yiyelim.
Ay nereye kaybettin?
Bulamazsınız.
Palyaço gel çikolata yiyelim.
Palyaço.
Demiyorum ya.
İstiyorsun al.
İyi ver.
Geliyorum bak gel al.
Palya... Gel al al. Nereye koydu?
Ay buradayım zaten versene be.
Hadi İran hadi lan al.
Hiranur bulabil bulamadın mı?
Koymadım ki.
Nereye koydun kız? İçine mi sakladın?
Bilmem.
Ah, yedin mi?
Yedin mi?
Kim?
Evet ne yapacağız ya? Bu böyle mi kalacak?
Kalsın o seviyor galiba. Kalsın.
Ya palyaço bari şu- bir şeyler yap palyaço olduğuna göre.
Bana top verin çevireyim.
Topu şimdi nereden bulacağız?
Al bunları çevir.
Yukarıda kaldı.
Bunları nasıl çevireyim be?
Onları nasıl çevirsin?
Böyle. Bak kapat.
Çikolata yere düşürdün ha.
Hiranur.
Ay.
Ay.
Topu ver dedim.
Kız ne yapıyorsun? Ay.
Yürü topu.
Top bana geldi. Top bana geldi ne oluyor?
Topu al. Topu ver.
Ya bu topta ne var böyle? Hayırdır palyaço?
Koş koş.
Siz şimdi bekleyin.
Ne yapıyorsun? Bak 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 daha büyüğünü aldı. Kötü gülüşünü attı. Bak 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 palyaçoluğunu yapmaya başladı.
Patlatacak patlatacak.
Hiranur. <laughs> Ne yapıyorsun?
Topu vuruyor adam.
Ayağıma vurdu.
Evet.
Topa nasıl vurdun? Palyaçoyu perişan ettin. Kağıdı bul kağıdı.
Kağıdı yemiş ya nasıl buluyor?
Ya yememiştir ya.
Yemiş.
Bul. Ya palyaço.
Efendim.
Palyaço.
Ne oldu ya?
Ne bileyim ne yapıyor?
Ne oldu?
Hiranur ne yapıyorsun? Ay ne oluyor ya? Enes.
Anne.
Ne oldu bunlara gene?
İkisi de gitti.
Ay bunların gidip gelmesi bitmiyor.
Bir ben gitmiyorum ya, bir ben sağlamım. Neyse gel.
Enes.
Ne oldu bunlara?
Gene yer değiştirdiler bunlar.
Resmi bulmamız lazım.
Enes sen sakın bunlara dokunma Enes.
Dokunayım mı?
Dokununca bir şey olur mu bilmiyorum ama.
Herkes az kalsın dokunuyordu.
Aha palyaço uyandı. Aa şapkası düştü.
Sen
Şapkasını tak. Şapkasını tak. Bak bak. Çıldırıyor palyaço Enes. Ne yapıyorsun Zeynep duyan? Zeynep kalk yardım et şuna.
Ne oldu ben anlamadım.
Enes çıldırtmasana.
Allah.
Hiranur.
Ay, bu küçücük bir şey.
Ya gene bu palyaçoya dönüştü ya. Ay <laughs> palyaço. Ya sen gene niye dönüştün? Bak bak bak. Ha oyun oynuyor.
No, no.
Ha Enes gel sen de oyna yardımcı ol.
Yok ben dokunuyorum. Ben oynayalım.
Bak bak bak. Palyaço iyi oldu.
Eyvallah yansın arkadaşım palyaço arkasını dönse.
Yerse arkadaşım palyaço arkasını dön.
Dön arkasını. Dön. Ya kimi sana?
Sen o dedi.
Palyaço.
Ben dönüyorum.
Kaç.
Aa kaçma.